Oh, çok iyi olmuş. Maşallah, çok güzel koyduğun için milyonlarca. Aynen aynen. Hiç kendisi koymadı. Evet, sesim bana kadar geliyor. O kadar da videoda olmadı. Vardığını da öldürüyor. Ender Dragon'u saniyelikte öldürüyor. Bunu kim yenecek? Slenderman ordusu kuruyorum lan bu sefer ben. Telefonumu kontrol ediyor bunlar. Oğlum öyle deme, günah giriyor.